Sevgili çocuklar, bu oyunda okları takip ederek herkes sırayla bir sözcük okuyacak. Ama önce hep birlikte bu sözcükleri birkaç kez okuyalım. Hazırsanız başlayalım. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kal. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? El. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kel. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kelle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Kelek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Lale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? El. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Allah. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Elle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ala. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kal. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? El. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kel. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kelle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Kelek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Lale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? El. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Allah. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Elle. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Allah. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Harika okudunuz. Şimdi sırayla herkes bir sözcük okumalı. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.